Ondan sonra bu ayetten sonra inen bir ayette Müslümanlar Mekke'de ağır bir zulüm görüyor. Her türlü zulüm, açlık vardı. Ölümler vardı. Anarşiler vardı. Müslümanları ortadan kaldırmak için yapılan bir takım nahoş hadiseler vardı. Müşrikler ise, bu zalimler ise rahat rahat diyar diyar dolaşıyorlardı. O zamanlar Müslümanlar dedik, biz de her türlü Allah için zulme katlandık. Her türlü meşakkati biz çekiyoruz. O mücrimler ise sere serpe dolaşıyorlar. Onun için bu ayet-i kerimede inkârcıların refah içinde diyar diyar o zalimlerin dolaşması sakın seni aldatmasın. O dünya hayatı azıcık bir menfaattir. Onların varacakları yerde cehennemdir buyuruyor Cenab-ı Hak. O ne kötü bir varış yeridir buyuruyor. Velhasıl biz elhamdülillah her halimizde hamd ve şükür halinde olabilmek. Ve bu dünyada çekilen bazı ızdıraplar, bazı medcezirler varsa bunları bir sabredebilmek ve buna ilahi bir mükafat, ilahi bir derece olmasının ilticası içinde bulunabilmek. Cenab-ı Hak sümmele tüs'elûne yevmezin aninnaim buyuruyor. O gün verdiğimiz nimetlerden sorulacaksınız. En büyük nimet İslam nimeti. Bütün dünyayı verseler ne işe yarar? Ne kadar kullanacaksın? Ne kadar ömrün var? Takvimde kaç yaprak sayfan kaldı? Fakat esas hayat ahiret hayatıdır. Bak Cenab-ı Hak şu dünya hayatında sümmele tüs'elûne yevmezin anim o gün verdiğimiz nimetlerden sorulacaksın buyuruyor. Bir iki hadise naklediyor. Onlarla kendi hayatımızı bir mizan etme durumundayız. Efendimiz daima her nimetin sabrını tefekkür içinde yaşardı. Onun sabrına, şükür hasatini Ebu Hureyre şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sokağa çıkmayacak bir vakitte evinden dışarı çıktı. Baktı ki Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh da onlar da dışarıdaydı. Onları sordu, bu saatte de sizi evinizden çıkartan sebep nedir diye sordu. Onlar dediler, ya Resulallah, açlık, evimizde bir şey yok. Bir gıda, açlıktan gıda almak için çıktık dedi. Efendimiz buyurdu, ben de aynı şekilde dedi. Bir gıda almak için çıktım dedi. Demek ki Allah Resulü evinde de bir şey yok. Allah Resulü onları aldı, ensardan birinin evine getirdi. O zat evinde değildi. Fakat hanım Resulullah'ı görünce kendinden geçti. Nasıl bir sevinci taştı. Efendimiz beyini sordu. Kadın bize tatlı su getirmek için gitti, tatlı su getirecek dedi. O sırada Medineli o kişi geldi. Efendimiz görünce o da bir bayram yaptı.
Hemen orada bir koyun kesmeye başladı. Efendi orada buyurdu ki sakın de sağılan bir hayvana dokunma dedi, süt veren bir hayvana dokunma dedi. Bir hayvan kesti orada, bir hayvanı kesti. Onu hurmalar getirdi, onu yediler. Efendimiz ondan sonra buyurdu ki Müslim hadis-i şerifi, gücü ve kudretiyle canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki kıyamet günü bu nimetlerden sorguya çekileceksiniz. Neden? Helalden. Helalden. Sizi evinizden açlık çıkardı, sonra evinize dönmeden şu nimetlere kavuşturdu. Demek her nimeti bir tefekkür etme durumundayız. Yine bir kıssa daha var. Bir genç Müslüman oldu. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona Tekâsür Suresini öğretti. Bu genci bir hanımla nikahlandırmayı Efendimiz şey yaptı. Delikanlı gitti baktı. Dedi ki bu dedi hanım dedi biraz varlıklı bir hanım dedi. Ben dedi ya Resulallah siz bana o gün verdiğiniz nimetlerden sorulacaksınız. Telkin ettiniz. Beni böyle bir varlıklı bir hanımla da evlendireceksiniz dedi. Ben bunun hesabını ben nasıl veririm dedi. Efendimiz de dedi ki ona bir nasihatte bulundu. Bak dedi varlıklar içinde nasıl yaşayacak bir Müslüman? Onu anlattı. Yani Efendimiz varlıkta nasıl yaşayacak, darlıkta nasıl yaşayacak, nasıl ve her anda nasıl şükredilecek Cenab-ı Hakk'a. Yine bir delikanlı geldi. O dedi ki, ya Resulallah ben dedi rahatım dedi. Bak ayet sümmele sünnel yevmezin anin naim. Bana verilen bir nimet yok dedi. Bir dikili ağacım yok dedi. Bir evim, bir barkım yok dedi. Hiçbir şeyim yok benim dedi. Efendimiz dedi ki, senin dedi gölgelendiğin bir ağaç var mı dedi. Bak o ağacı Allah senin için yarattı dedi. Sana bir nimet, ağaç yaratmayabilir dedi. Gölgelendiğin bir ağaç var mı dedi. İçtiğin bir tatlı su var mı dedi. Cenab-ı Hak Vakası'nın buyurduğu gibi yağmuru gökten tuzlu olarak da gönderebilirdi, acı olarak da gönderebilirdi. Ayağına taktığın bir nalin var mı dedi. Sen de bunlardan sorulacaksın buyurdu. Velhasıl bizi Rabbimiz daima şükreden bir kul olmamız. En basiti, mesela bir sonsuz bir göz nimetini düşünelim. Bize muayyen yaştan sonra görme verilseydi, ne kadar o anı beklerdik. Ağaç nasıl, çiçek nasıl, gül nasıl vesaire nasıl? Ne kadar o açıldığında gözümüz bir mesut olurduk. Hatta bir talebimiz, ama talebimiz dedi ki, hocam dedi, ben dedi ama merak ediyorum, insan nasıl, gül nasıl, çiçek nasıl, manzara nasıl? Şu gözüm bir açsa, bir görsem tekrar kapansa. Bak biz de daimi görüyoruz biz. Allah ona ayrı hususiyetler verir diyor, ayrı. Daimi görüyoruz. Sırf şu gözümüzün şükrü. Şu gözümüz bize neye yarıyor? Cenab-ı Hakk'ın azametini ne kadar düşündürüyor?
Ne kadar o mikrodan makroya kadar o ilahi azamet tecelli seyrediyor, kalbin bir rikkat içinde oluyor. Bütün uzuvlarımız öyle. Kulak öyle, dil öyle vesaire, vücut gücü ve hepsi öyle. Bak Cenab-ı Hak ne istiyor bizden? Bunların bir şükrünü istiyor. Sümme suyuna yevmi azine, gözümüzü, kulağımızı vesaire hepsini Allah yolunda kullanmak. Çünkü Cenab-ı Hak Fussilet Suresi yine gözler, kulaklar, deriler konuşacak o gün buyuruyor. O ilahi ekranda. Velhasıl o bir gözümüz kapansa, bir müddet sonra açılsa, o görme nimetinin doyumsuz zevkinden ne kadar tarifsiz bir sevinçle mest olurduk. Kulak öyle, bütün uzuvlarımız öyle. Tabii bunun en en ötesi, bunlar dünyaya ait büyük nimetler. Cenab-ı Hak sayamazsın. En büyük nimet Allah Resulü'ne ümmet olmamız. Hidayet üzere gelme ve bu hidayeti korumak için bütün gayretimi sarf etme. Cenab-ı Hak peygamberiyle yardım ediyor, kitabıyla yardım ediyor. Şu kâl mikrodan makro her şeyle kuluna Cenab-ı Hak yardım ediyor. Velhasıl şükreden bir kul olabilmek, şükür kısım kısım ilim. Yani bütün nimetlerin haktan geldiğini idrak içinde olabilmek. İlim bunu gösterecek sana. Bütün nimetlerin haktan geldiğini idrak içinde olabilmek. Cenab-ı Hak veriyor hepsini. İkinci hal, nimetlerin gerçek sahibi Cenab-ı Hakk'a tazim ve hürmette ve muhabbette kusur etmemek. Muhabbetimizi artırabilmek. Üçüncüsü amel, bu duyguların gerektirdiği minval üzerine yaşayıp şükrü kavlen, fiilen ifade edebilmek. Diğer husus tabii sabredebilmek. Ramazan bize sabrı öğretti. Sabrı yaşamayı öğretti. Ve bir sabır, sabır da güç bir şey. Sabır üç çeşittir bulunuyor. Üç cinstir, üç kısımdır sabır. Birincisi musibetlere karşı sabır. Hastalık, musibetler, gelen kargaşalıklar, bunu nasıl bir kulluk ifade edeceğiz? Burada bir sabır. Sabredenlerin müjdeleri olsun buyuruyor. İkinci kullukta sabır, ibadette sabır. Cemaatle namazı cemaatle kılmakta sabır. Bir takım pintilikten, israftan kurtulmakta sabır. İltifatlara mağlup olmaktan sabır. Çünkü iltifatlar daima nefsi palavradan, nefsi tahrik eder. Günah işlememekte sabır. Demek günahlar en büyük tahrik unsurları. Bilhassa günümüzde günahların bir musiki gibi hoş geldiği bir mevsimdeyiz. Onlara karşı, günahlara karşı sabır.
Velhâsıl sabrın dünyevi tarafı acı, fakat ahiret tarafı parlak. Sabrın acılarını sineye çekenler ebediyet devleti olan cennet ve Allah rızasına kavuşurlar. İmam Gazali diyor, esas hüner diyor, afiyet bollukta sabredebilmekte. Bollukta Resulullah Efendimiz tarif ettiği bir hayat yaşayabilmek, kulül af buyuruyor, fazlasını infak edebilmek. Abdullah bin Mesud anlatıyor. Peygamber Efendimiz kavmine gönderen bir peygamberden bahsetti. Kavmi onu dövmüş, yüzünü kanatmıştı. O peygamber bir taraftan yüzündeki kanları bir taraftan Allah'ım halkımı bağışla çünkü onlar bilmiyor diyormuş. Bu diyor Allah Resulü bu peygamber halini anlatması hâlâ gözümün önündedir diyor. Efendimiz de aynı onu anlatıyor ama kendisi öyle Taif'te taşlandı. Melekler geldi, iki dağ birbirine çarpalım helak olsun dedi. Efendim yok dedi. Rahmet peygamberi, merhamet peygamberi. Döndü Taif'e dua etti. Ya Rabbi burada gelen bu nesil hidayet ver dedi ve hidayete kavuştu. Velhasıl Cenab-ı Hak'tan sabrı cemil istiyor. Başa gelen bela ve musibetleri hiçbir şey kulları şikayet etmeden feryat, şikayetsiz, metanet, mütevekki bir şey karşılaması Cenab-ı Hak istiyor. İşte Yusuf Aleyhisselam kardeşinin yaptığı meşakkatlere sabırla katlandı. En sonunda kardeşler dedi, sen dedi Allah seni hakikaten bizden üstün yaratmış dediler. Onlar Yusuf bir fazilet daha gösterdi, eskide başa kalkma yok dedi. Allah mağfiret sahibi dedi. Allah'tan af dileyin buyurdu. Sonra yine Yusuf Aleyhisselam o zaman aramıza şeytan girdi buyurdu. Velhasıl Hallacı Mansur kendi bilmeyenler taşlarken Ya Rabbi dedi, bunlar dedi bilmiyorlar dedi, bana tecelli hakikati sen benden ve onları bağışla buyurdu. Cenab-ı Hak Firavun'un sihirbazlığını biliyor. Nasıl bir Cenab-ı Hakk'ı bir sabırla iltica ettiler. Rabbena efri aleyna sabren ve teveffena müslimin dediler. Üzerimize sabır dök ya Rabbi dedi. İmandan bir taviz vermeyelim dediler. Müslüman canımızı al dediler. Habib-i Neccar'ı biliyor. Son nefeste ilahi perdeler açılıyor. Keşke diyor kavmim diyor benim üzerime tecelli eden Allah'ın mükafatını, Allah'ın rahmetini bilseydi buyuruyor. Acıyor taşlayanlara. Velhasıl sabrın dünya tarafı acı, fakat ahiret tarafı çok çok zengin. Velhasıl hayat medcezire içinde devam ediyor. Eyüp Aleyhisselam'ın ayrı. Onda ailesi hastalığın gelmiş için sen dua et, peygambersin. Senin duan kabuldür dediği zaman hanım dedi ben 80 senede saat ömrü yaşadım. Şurada dedi benim hastalığım kaç senedir dedi. Ben nasıl dedi şey yapayım dedi. En ayeti Ya Rabbi sen Erhamur Rahiminsin dedi. Cenab-ı Hak hepsini iade etti. Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'ın firakından ama oldu.
Resulullah Efendimiz Cebrail'e sordu. De bu dedi, Yakup'un dedi gözünü ama eden şey nedir dedi. Çok insan evladını kaybediyor, ama olmuyor. Cebrail dedi ki, evladını kaybetti, 70 annenin toplamının hicranını yaşadı dedi. 70 annenin merhametinin hicranını yaşadı dedi. O öyle imtihan etti. O ne dedi? Sabrı cemil ya Rabbi dedi. Efendimiz sordu, Cebrail onun karnında 100 şehit sevabı vardır buyurdu. Velhâsıl bu sabır çok, Allah cümlemizi sabreden kullarından eylesin. Diğer Ramazan-ı Şerif bize gelen hale rıza, olan hadise bir tevekkül ve teslimiyet içinde. Bu bir kâmil ehlinin bu bir farik vasfıdır. Velhasıl Cenab-ı Hak yebdegûne fadlan minallahi ve rıdvâna buyuruyor. Efendimizin yanında bulunanlar Allah'tan lütuf ve rıza isterler. Kul demek ki Cenab-ı Hak'tan daima kalbi merhalelerinin artmasını isteyecek ve Cenab-ı Hakk'ın rızasının kazanmasının gayreti içinde olmuş olacak inşallah. Ömer bin Abdülaziz'e kendisine neyi seversin diyorlar. Neyi seversin hayatta diyorlar. O diyor ki benim sevincim de yalnız diyor mukadderatımdır. Ben diyor kaderimi severim diyor. Allah Teala'nın hükmünü severim diyor. Nasıl bir tevekkül, nasıl bir teslimiyet, nasıl bir hâl-i rıza. Diğer bu husus Efendimizin farik vasıflarından birisi de ahde vefa. Demek ki bir Ramazan-ı Şerif geçirdik. En büyük ahde vefa Cenab-ı Hakk'a olan bir vefamız. Bizi Müslüman olarak Müslüman toplumu içinde elhamdülillah dünyaya getirdi. Resulullah Efendimiz'e vefa, o buyuruyor, kitap ve sünnetimdir buyuruyor. Bize bir emanet olarak bırakıyorum diyor. Mümin kardeşliği, kardeş kardeşi bir vefa borcu, emanet. Bütün mahlukat insan için yaratıldı, bütün mahlukatta bir vefa borcumuz var. Diğer bir husus merhamet ve şefkat Ramazan-ı Şerif'te bize gelen. Onun inşallah Ramazan-ı Şerif'ten sonra o aynı devam ettirmek. Cenab-ı Hak lütfuyla, keremiyle inşallah hayatımızı bir Ramazan-ı Şerif haline getirebilmeyi, son nefesin bir bayram sabahı olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Duamızın kabulü niyazıyla, ilticasıyla lillahi teala'l Fatiha.